Hocam merhaba, nasılsınız?
İyiyim Mahir'cim, sen nasılsın?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bugün konumuz nedir hocam?
Bugün Mahir'cim çok sık rastladığımız bir durum. Tiroid nodülüm var. Neden var? Ne yapmam lazım? Bununla ilgili konuşacağız. Şimdi Mahir'cim, tiroid nodülleri çok yaygın görünüyor. İnsanların yaklaşık %50'sinde, yarısında var tiroid nodülü. Yaşla beraber de artıyor. O yüzden belirli bir yaşın üzerinde tiroid nodülü çok sık rastlanan bir durum. Öncelikle nasıl tanı konuyor? Tiroid nodülleri genellikle tesadüfen tanı konuyor. Bir tiroid ultrasonografisi yapıldığında tanı konuyor. Ve ilk tanı konulduğu anda tiroid nodülünün durumuna göre daha ileri tetkikler gündeme geliyor. Veya sadece takip düşünülüyor. Tiroid nodülleri genellikle halk arasında fazla çalışıyor veya çalışmıyor üzerinden değerlendiriliyor. Zehirli guatr veya değil gibi. Fakat bizim için esas önemli olan kısmı kanser olasılığıdır. Tiroid nodüllerinde gelişen kanserlerdir. Ve bunları ortaya koymak için de ince iğne biyopsilerinden faydalanılıyor tiroid nodüllerinde tanı amaçlı. Her yaştaki insan özellikle eline herhangi bir kitle gelsin veya gelmesin ama 40 yaşını geçmiş herkes bence bir kez tiroid ultrasonu yaptırmalıdır. Tiroid nodülü olup olmadığını öğrenmelidir ve bunu gerektiğinde takibe aldırmalıdır.
Hocam tabii böyle meme ile ilgili genellikle kendi kendine muayene, rutin kontrol biliniyor ama tiroidle ilgili bu kadar bir bilgilendirme yok.
Tiroid muayenesinde bir kitlenin ele gelmesi çok zordur. Bizler çok deneyimli cerrahlar, hekimler olmamıza rağmen bizim bile 2 santim üzerindeki bir nodül ancak çoğu zaman elimize gelir ve muayenede fark edilebilir. Tiroidde artık muayene çok önemli değil. Meme kadar önemli değil. Tiroidde gidilecek ki muayene olunacak mutlaka ama daha sonrasında ultrasonografi yapılacak ve ondan sonra süreç başlayacak.
Yani 40 yaşın üzerindeysek bayan ya da erkek olmamız Fark etmez.
fark etmez. Kadınlarda daha sık görüldüğü düşüncesi var fakat erkeklerde daha çok malign oluyor. O yüzden herkese yapılmalı. 40 yaş üzerindeki herkese bir kez tiroid ultrasonografisi yapılmalı.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Mahir.
Tiroid serisine devam edeceğiz.
Tamam Mahir.
Sizden öğrenecek çok şeyimiz var.
Teşekkürler Mahir.